Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir Hunger Games videosuna hoş geldiniz. Sen keşke gelmeseydin ya. Neyse. Hemen başlayalım. Hadi bitirelim şu işi Burak. Ben böyle sürekli Burak'ı Hünkâr'ı andıkça siz de istemeye mecbur şey yapacaksınız yani. Sonra niye işte Hünkâr'ı Burak'ı istiyorsun? Neyse istemeyin. Bakın ilk kanı döktüler. İstemeyin Burak. Ananı avradını millet yumurta spamlıyor. Bunu giymeyeceğim. <laughs> En azından başkası giymesin. Şurada... Hayır! No! Siktir git. Kilotlu gel buraya kilotlu. Yardım edin bana. Vuruyorlar. Vallahi vuruyorlar. Kafa gözle alıyorlar birbirlerine. Kovalayan biri var beni. Kılıç çıksa var ya. Bu kadar uğraştım. Şundan bari bir kılıç. İyi iş görür. İş görür, iş görür. No problem. Şu an iyiyiz. Değiliz tabii ki. Bu nesi iyi abi. Bok gibi eşyalarım var. Her neyse. Bakalım ne yapacağız. Şurada bir chest gördüm hadi. Ee, var. Kafalım var tamam. Bütün bir oyun boyunca ağaçlarda bekleyeyim mi? Belki <laughs> yaşarım. Deathmatch'te de millet kapışırken arkadan dalarım falan. Arkacılık yaparım. Şunu bir açayım. Okey. O iyi. Değil. Var zaten. Şurada chest var. Mı? Yanlış mı gördüm? Yanlış gördüm. Ha yok, burada gördüm lan. Biliyorum yani. Neyse bir tek botum kaldı. Birisi Hacer'miş. Bakın arkadaşın da yazdığı gibi biri Hacer. Kim o? O Hacer kim? Şu chest'i açmış olabilirler mi? Hoppa. İyi iş görür. Ha orada da var. Şunu bir yiyeyim. Hmm, iki tamam. O bayağı iyi. Yay bulduk tamam. Yay, en azından kaç tane okum? üç tane okum var da kılıcım yok şu an. Kılıç lazım bana acilen. Şey Wooden Sword'la bir şey yapamam. Yani her ne kadar seri vursam da adamlara hasar çıkarmıyor şu kılıç ya. Tahta yani bildiğin tahta. Tahtayla adam öldürebilir misin? Öldüremezsin. Öldürürsün tabii, kafasına kafasına vur. Öldürürsün. Ama burada işlemiyor o işler. İyi de o işler <laughs> öyle olmuyor. Neyse. Ya olabildiğince chest açmaya çalışacağım. Hatta belki bu benim Hunger Games'lerde yaptığım en büyük hatalardan bir tanesi olabilir. Yani ben böyle chest'lerle uğraşıyorum. Video on dakika, ne bileyim. on dakika yaklaşık full chest'lerle, ne bileyim, en sonunda bir adam ölüyorum sonra. Bütün video boşa gidiyor. Ya da deathmatch'te ölüyorum. Adamlara saldıracağım aslında. Olayı anlayacağım. Kazanacağım mı, kaybedeceğim mi, ona göre bir şey yaptıktan sonra benim videoya <laughs> devam etmem gerekiyor da. Neyse ben bildiğimi okumaya devam edeceğim.
Haritaları az çok ezbere bildiğimden dolayı şurada sanırım çiftlik evi tarzında bir yer var. Oradan şimdi chest mest açacağım. Kaç kişi kaldık? sekiz kişi kalmışız. Tamam burada. Aha, orası gitmiş zaten. Tamam. Burası G G. Ha, şu aşağıda okey tamam. Ha şurada. Şurada da var, şurada da var. Duvar buraya geldiğine göre ben ilk önce şu chest'i kurtarmaya çalışacağım. Hadi. Yapabilirim. İçeride biri var. Chest kapandı, duydum. Chest kapandı. Kaç gerizekalı kaç. Ne- nerede lan? Abi sağır mıyım ben? Chest kapanıyor, duyuyorum ya. Allah Allah. Veya hala içeride eleman. Okey, ben şuradakini açayım. Yani zaten içeride biri olsa durup onunla savaşmazdım bile. Duvar geliyor sonuçta. Uğraşmazdım. Ha, vurup orada olduğumu belli edip dışarı çekebilirdim. Orada savaşırdım. Ama yoktu yani, görmedim. Supply drop iki yüz kırk dokuza iki yüz seksen dokuza. Nerede? Abi iki yüz kırk dokuz. Şöyle iki yüz seksen dokuz. Ha şöyle. Şuraya bir yere düşecek. Ya bir yedi ondan sonra bu F üçün böyle değişmesi yüzünden koordinatları çok zor şey yapıyorum ya, fark ediyorum. M S R report dedi. Bu mu M S R? Elindekini görebilir miyim M S R? Elindekini gösterir misin bana? Supply drop'a gidiyorsun. Ben de geliyorum. Elindekini bir göster bana. Stone Sword. Nice. İlk iki zararı sana damage, damage'yi. Damage'ı. Damage. Öldün. Adam ölürüm ama T N T atarak ölürüm dedi. Atamadı yalnız. Chest'i açtı. Ay ne kadar kötü. Chest'i açacaktı. Ya T N T atacaktı. Chest'i açtı o anda. Çok kötü. Çok sakıncalı bir durum. İyi. Zincir set olma yolunda ilerliyoruz yine her zamanki gibi. Supply drop düştü değil mi? Harbiden düştü. iki yüz seksen dokuza iki yüz kırk dokuz. iki yüz kırk dokuz şöyle, iki yüz seksen dokuz da şuraya bir yere düştü işte. Neyse. O zaman ben ee, gitmeyeyim. Ok yapayım kendime. Kaç tane okum var? on tane okum var şu an. Kumpasım da var. Baktım elli dokuz blok diyor. Önümde birisi. Hadi bakalım. Hop, yemeğim bitti, bitmemiş. elli dokuz şurada bir yerde. Aynen, nickini gördüm. Supply drop düştü ve açtılar değil mi? Abi çoktan açmışlardır yani. Aman alma alma abi, full çöp. Ya arkamda gösteriyor adamı. Şurada. Nerede? Bak burada birileri ölmüş. Benim niye haberim yok?
Çöpleri alma lütfen ya. Bir daha bir bakacağım. elli üç. üç kişi kalmışız lan zaten. Dur onunla ben savaşayım bari. Deathmatch'te diğeriyle kapışırım. Ee, evin içine girmeyeceğim, hayır. Evin içinde çok kötü. Ya sıkıştı mı tam sıkışıyorsunuz evin içinde. O yüzden dışarıda savaşmaya gidelim. Çünkü skillim de yani sağ tık şeyimde dışarıda savaşmamı gerektirecek bir şey. What the fuck? O ne? Abi bu server'a neler olmuş böyle? Saçmalamayın ya. Kılıcı attım. Çok güzelim ya. F beşe basacağım derken kılıcı attım. Neyse bir tane daha var. Da bu nedir abi? Abi bu serverda çektiğim son Hunger Games olabilir gerçekten. Gerçekten bu çektiğim son Hunger Games olabilir. Saçmalamışlar ya. Böyle bir aptallık, böyle bir şey olamaz ya. Cidden böyle aptalca bir şey olamaz. Bu nedir abi? Adam patlayıcı ok atıyor. Daha önce yoktu böyle bir şey. Hile değil. Onu anladım. Çünkü adam vurduğunda altta yazı çıktığına göre hile değil o. Bu bir kit gibi bir şey. Parayı veriyorsun, sıçıyorsun herhalde milletin ağzına. Tamam. Bu benim Mineplex'e çektiğim son Hunger Games videosu. Kitli Hunger Games'lerden gerçekten inanılmaz nefret. Baksana abi, adamın beni tutturmasına gerek yok ya. Adam dibime atması bile yeter onu. Bak. Oho. Beni tutturmasına hiç gerek yok. Ulan ne çok acıktım ben de be. Gelmiyorsa şunu yiyeceğim. Deathmatch'e daha iki nokta üç dakika yazsam vallahi başlattım. Deathmatch'te bari üçümüz ölelim öleceksek. Ben onun yanına yaklaşamam ki. Tamam, normal bowlu adamın yanına okey, hiçbir problem değil. Ama adam dibime bile de yere atıyor, patlayıcı patlıyor direkt. Ben ne yapabilirim o adama karşı? Aslında ne mi yapabilirim? İnanabilirim ve bu adamı öldürüp bu Hunger Games'i kazanabilirim. İnanmam gerekiyor. Gel bakayım sen buraya. Okey, iyi, çok güzel indirdik. İyi. Fakat bu adamı öldürebilmiş olmam kit meselesini unutacağım anlamına gelmiyor. What the fuck yazıyor bir de. Asıl benden what the fuck. Bu server hakkında ve e, Hunger Games serisi hakkındaki kararımı yine de düşüneceğim. Ama şunu söylemek gerekirse kitle Hunger Games'lerden gerçekten çok nefret eden bir insanım. Ama yine de bu videodan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.